Aktürkoğlu Belediyespor'un çiçeği burnunda bir kulüp başkanı Doğan e, Polat'la beraberiz. Evet Sayın Başkanım, öncelikle başkanınız hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Karşılaşma beklendiği gibi geçti. İki taraf da tedirgin başladı. Yani benim gördüğüm stresli başladı. Elbistanspor da güzel takım kurmuş. İyi takım kurmuş. Denk güçlerin mücadelesi olarak geçti. Kazandığımız için mutluyum. İlk maç, ilk galibiyet, mutluyum. Ve hala da heyecanlıyım. Maçın ikinci yarısının bir kısmını çıktım in tribünden. Tribünün arkasında izledim.
Heyecanlandınız mı başkanım?
A- aynen, aynen dakika geçmiyor. Böyle, maç böyle.
Peki Elbistan Belediyespor, Elbistanspor böyle bekliyor muydunuz?
Bekliyordum ben açıkçası. Çünkü onlar da tekrar e, yeni bir hocayla anlaştılar. Hocalar iddialı, kulüp başkanları iddia, iddialı. Böyle bir e, iyi bir takım bekliyordum. Beklediğim takımla karşılaştım. Açık konuşayım.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür